Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Abla, ne yapıyorsun böyle bir sağa bir sola?
Efendim. Ne yapayım? Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar.
Bence bir şey söyleyeyim mi? Onların kılıflarını sökme zamanı geldi.
Yıkama vakti mi geldi diyorsun?
Yok.
Ya.
Tamamen çıkartma vakti.
Neden?
Çünkü hiç sevmiyorum.
Sen sevme. Sen, sen hiçbir şey sevmiyorsun ama nedense
Aa, bu arada size ne göstereceğim. Arkadaşlar bu arada bugün ablamla birlikte temizlik yapacağız. Ee, şu an kamera bende. Merak etmeyin. İlerleyen zamanlarda e, ablamın elinde de olacak.
videomda göreceksiniz.
Şöyle söyleyeyim. Sizin daha net görebilmeniz için bu şekilde çekmeye karar verdim. Arkadaşlar biliyorsunuz burası bizim salonumuz. Burada bir değişiklik var fark ettiyseniz. Buraya plazmayı taktık. Plazmayı da taktık. Ablam da masayı buraya koydu ama ben masayı burada hiç yakıştırmıyorum. Buranın acilen değişmesi lazım ama inatlaşıyor hanımefendi benimle. Sizce yani televizyon ünitesinin önünde yani yemek masası.
Nereye koyacaksın?
E, çek şunu, bunu çıkartalım, birinden birini çıkartalım. Bu ev bu fazlalık. Hani şu fazlalıklarını çıkarttırma programı var ya, seni oraya katacağım.
Yok işte fazlalık değil burada. Gayet iyi tamam.
Mesela atıyorum üç tane şey ihtiyacın, çok değişik bir tane program var.
Bura bence tamam yani.
Arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim. Bence ben şöyle diyorum. Sadece televizyon ve koltuklar. Bakın şöyle göstereyim. Hızlı geçmeyeyim. Sadece koltuklar bence gayet şık. Ayrıyetten babama da dedim ki babacım dedim şuraya dedim iki tane de raf yap dedim. Çiçeklerimizi koyalım. Altına da büyük dedim ağaç şeyimiz olursa dedim ona dikeriz dedim. Çok güzel gözükür. Ama burada bu yemek masası fazla. Ayrıyetten misafir geldiği zaman zaten biz bu masayı kullanmıyoruz. Kullanılsa okey. Ha, bunu kullanmak için ne yapacaksın? Neyse tamam. Sustum.
Çok konuştun bence sen.
Arkadaşlar burada ben size şunu göstermek istiyorum. Bu benim aloe vera'm. Büyüdü. Bu arada bir tane kök daha getirdim. Onu buna dikmeyeceğim.
Anam bunun bacağı.
Onu ayrı dikeceğim. Çünkü onun e, dalları daha kalın. Bu ince. Ona göstereyim dedim.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ben şimdi koltukların üstünü süpürdüm. Yerleştirdim.
Aradaki farka.
Ha benim yaptım, ha senin yaptın.
İyi bak. Bak iyi bak. Lütfen.
Bak! Seni böyle <laughs> bak derim sana. Al. Kollarımda derman yok, hastayım. Abla, elimi buraları mı kullanıyorum?
Efendim canım.
Bak.
Elim şurası acıyor da.
Ne?
Şimdi.
Dur.
Şimdi yerleri süpüreceğim. Tamam mı?
Yerleri mi?
Evet.
Koltukların altını çektireceğiz mi?
Önce halıyı süpürdüm.
Önce halıya su süpürdün.
Evet kaldırdım.
Ondan sonra şöyle göstereyim.
Koltukların.
Bir saniye. Arkadaşlar kapımızı da açtık bu şekilde. Halıları da buradan kaldırdık. Ee, halılar burada çırpılacak. Hafif dedik havalansın. Havalansın mı artık, çırpılsın mı? Ne deniliyorsa. Bu arada şöyle göstereyim şurayı da. Arkadaşlar az önce bir makarnayı salçaladım. Ee, şurayı hemen toplayacağım ben de. Şu halıyı süpüreyim yukarıdan diyorum, süpürgeyi getireyim. Ablam suları buraya koydu. Yani mutfak hafif şöyle. Çok fazla dağınık değil mutfağın üstü. Mutfak temiz. Mutfağı temizleyip çıkacağım ben de işin içinden. Bu arada şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Babam da içeride video düzenliyor. Bu arada burada temizlendi arkadaşlar. Yani temizlendi demeyi bin şahit ister ama neden?
Niye?
Babamın ilaçları.
Ben temizledim. Masamı sildim.
Babacığım, ilaçlarım burada.
İlaçları kullanmıyorum artık.
Sonra peçetem burada.
İlaçlarla şeyde kalmış.
Diş ipinin orada ne işi var?
Şunu bunun içine koyalım karışmasın.
Tamam. Peki bir şey soracağım. Sen ne yapıyorsun?
Video düzenliyorum. Buyurun canım.
Arkadaşlar babamın e, gözlükleri yakın gözlüğü. Hem gözleri yoruluyor. Ben onu taktım. Dedim ki arkadaşlar direkt. Anne dedim, babam dedim kör olmuş. <laughs> Çünkü yakın gözlüğü olduğunu bilmiyordum.
Neyse ben videomu durdurayım.
Tamam, kolay gelsin. Arkadaşlar buraları da sildik, süpürdük. Halı da yerde. Halısı da serildikten sonra burası bitmiştir. Zaten buranın en son bakar mısınız şöyle rengini göstereceğim size. Aklınızda bulunsun bu tonlardaki renkler. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Kolay gelsin diyoruz.
Olmaz olmuyor mu?
Arkadaşlar ablam sesi.
Açtım. Bunun fişi çıktı, bir takar mısın?
Fişi nasıl çıkartmaya becerdin kız?
Bunun kablosu küçük ya. Fişi. Hadi sana zahmet oraya geç bir yerindim de. Bir fiş çeksene.
Hayır yani bunu buradan nasıl çıkarttın? Bunu buradan. Ha, kablo yetişmedi.
Yetişmiyor, yetişmiyor, yetişmiyor.
E tamam. Peki bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Şuradaki prize niye takmıyorsun?
Taksana bir zahmet.
Ben onu oraya nasıl takacağım?
Neyse sen taktın mı?
Bir saniye. Arkadaşlar şu priz var ya, bunu. Aa, ben onu oraya takamam abla. Çok fazla geçtim.
Sen oraya tak, yetişiyor zaten hadi.
Tamam.
Evet tak.
Hey.
Tak. Taktın mı? Tamam.
Buldum.
Tamam.
Ee, temizlik videolarında süpürge sesidir. Sonra şeylerdir. Çok fazla görmeyin. En temiz halini görün istiyorum. Ee, <laughs> bu arada çamaşırlar düşüyor. Bugün hava görmüş olduğunuz gibi yağmurlu. Hem dedim dışarıyı göstereyim, hem de değişiklik olsun annemi göstereyim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bahçemiz çok güzel oldu. İnşallah meyveler olsun. Hadi bakalım annemin yanına gidelim. Buraya babam en son biliyorsunuz merdiven yapmıştı. Merdivenlerden bu şekilde iniyoruz. Annemin burada nerede olduğunu bilmiyorum. Belki annemi de bulamayabiliriz. Öyle de söyleyeyim. Bakayım. Annemi böyle ansızın basmak istiyorum. Ama görmüş olduğunuz gibi annem burada yok. Annem burada yok. Ablam da böyle bakın perdeyi çekti. Anne! Neredesin? Anne neredesin? Ben seni niye göremiyorum? Tamam dur ben geliyorum şimdi. Nasıl geleceğimi biliyorum. Arkadaşlar bunlar bizim bak bak baklarımız. Çünkü vık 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 demekten başka bir şey demiyorlar. Bu bizim en büyük horozumuz. <laughs> Bu şekilde koşa koşa gidiyorlar. Annem de bu arada bakalım ne yapıyor. Anne. Bir bakar mısın? Ablamla biz içeride temizlik yapıyorduk. Dedim ki annem ne yapıyor? Bir de anneme bakayım. Annem de burada arkadaşlar.
Yavrum.
Tavuklarını bık bıklıyor. Doyuruyor.
Anneciğim. Sarı soğanımız var ya.
Efendim. Hı hı.
Bak bak. Benim babam sarı ot kurumuş. O sarı ot soğanı mahvediyor. Bak. Şöyle gel, korkma yakına. Koyun
Bunlar da bizim cücüklerimiz.
Bak bunlar böyle.
Anam.
Bunlar sararsa yavrum. Sarı ot gördün mü? Soğan tez olmaz.
Evet.
Bunları böyle aldım. Kuyruklarını da kırdım. Altı baş çevirecek. Şöyle çocukların ona böyle tavukların ona atıyorum yavrum. Otuna ayıklıyorum. Ot epeydir bu yana girmedim de.
Ana bunlar kanki olmuş hepsi.
He iyi oldular kızım. Baban evde.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Horozlar şeylerin başındaki tüyleri kopartıyorlar. Neyse anneciğim sana kolay gelsin. Biz temizliğe gidiyoruz.
Tamam kızım. Size de kolay gelsin. Böylecik şöyle hava serinken at, almam lazım annem.
Evet ama dikkat et, yağmur yağacak. Hadi görüşürüz.
Baban nerede?
Arkadaşlar duman da otların arasında. Dün bulamayınca çok kötü oldum. Geldik eve. Dün e, geç geldik biraz. Dumanı da göremedim. Seslendim seslendim gelmedi. Şimdi görünce mutlu oldum. Oğlum. Bir tanem.
Seninki akşam kayboldu.
Evet, akşam yoktu benim kedim. Dumanı da bulmuşken çekeyim dedim ablaları. Duman çok iyi.
O yarım kalkar bulduydu herhalde kızım.
Merak etmeyin. Anne. Soğanın tohumları patlamış.
Onlar soğan tohumu olacak. Patlasın gayrı ona söylemiyoruz yani. Sıkılsın da yavrum. Onlar işte böyle bak baksana.
Annem benim koş diyor. <laughs> Bunlar da peşime geliyor bakın arkadaşlar. Bakın şimdi iyi izleyin. Hop.
Of, yoruldum. Bir candan sus.
Ben de yoruldum.
Yoruldun mu? Ne yaptın yukarıda?
Evet. Banyoyu temizledim.
Sen.
Evet.
Vallahi mı?
Keyiften sabahtan beri banyoda.
Maşallah.
Ay yoruldum.
Ben şimdi çıkarım bari ya. Kontrole.
Çık.
Kontrole çıkacağım birazdan.
Çık bakalım.
Tamam.